Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün yedi Nisan Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor. Sabah saatlerinde İkizler Burcu'ndaki Jüpiter'le olumlu bir açı yapacak. Öğleden sonra ise Koç burcundaki Güneş'le güzel bir ateş üçgeni oluşturacak. Bu ne demek? Güne motivasyonu yüksek, enerjik başlayabiliriz. Hareketli bir gün. Dış dünyadaki etkileşimler artabilir, iletişim trafiği hızlanabilir. Gerek iş hayatımızda gerek özel hayatımızda bugün daha aktif olabiliriz. Kendimizi iyi ifade edebiliriz. Özellikle ateş ve hava burçlarımız sabah ve öğle saatlerini iyi değerlendirebilir. Koç, Aslan ve Yaylar başta olmak üzere ikizler, terazi ve kovalar olumlu etkileri değerlendirebilir. Merkür Retrosu tamamlanıyor. Merkür Balık burcunda ileri harekete dönecek bugün ve on altı Nisan'a kadar da Balık burcunda ilerleyecek. Artık iletişim konuları biraz daha rahatlayabilir günlük hayatımızda. Balık burcunda birleşen Venüs ve Satürn'ün Mars ve Uranüs'te olumlu açısı devam ediyor. Az rastlanan bir açı kombinasyonu ve gerçekten e, haftanın verimini arttırıyor. Uzun süreli e, mevzu olan konuları toparlayabilir. Bazı pratik çözümler üretebiliriz haftanın genelinde. Bunlar ilişkilerle de ilgili olabilir, maddi konularla da ilgili olabilir. Akrep, Boğa, Başak burçları bu olumlu etkiyi değerlendirebilir.